Ebu Said Hazretlerinden rivayet edilen hadis-i şerifte Resulullah Efendimiz kıyamet gününde ölüm güzel bir koç suretinde getirilir. Cennetle cehennem arasında durdurulur. Sonra ey cennetlikler, bunu tanıyor musunuz denilir. Cennetlikler başlarını kaldırarak o koça bakarlar. Evet, bu ölümdür derler. Sonra ey cehennem ahalisi, siz bunu tanıyor musunuz diye sorulur. Onlar da başlarını kaldırarak bakarlar ve evet, onu tanıyoruz derler. Sonra emredilir, koç suretindeki ölüm derhal boğazlanır. Müteakiben, ey cennetlikler, artık size ölüm yoktur. Cennette ebedisiniz ve ey cehennem halkı, size de ölüm yok. Cehennemde ebedi kalacaksınız denilir buyurdu. Sonra da sen onları ilahi emrin yerini bulduğu vakit ile hasret ve pişmanlık günü ile korkut. Onlar hala gaflet içindedirler. Onlar hala iman etmiyorlar. Şüphe yok ki arza ve onun üzerindekilere biz varis olacağız. Onlar nihayet bize döndürüleceklerdir. Meryem Suresi otuz dokuz kırk. Mealindeki ayet-i kerimeyi okudular ve okurken de elleriyle dünyayı işaret ettiler.